Türkiye'nin birçok açıdan en büyük ve en önemli gölü olan Van Gölü, Doğu Anadolu bölgesinde Bitlis ile Van ili sınırları içinde bulunur. Ermenistan'daki Sevan Gölü ve İran'daki Urmiye Gölü ile birlikte tarihsel süreçte bölgedeki üç büyük denizden biri olarak kabul edilmiştir. Van Gölü, Nemrut Yanardağı'nın Murat Nehri havzasına açılan bir çukuru 200 bin yıl önce patlayıp tıkamasıyla oluşmuştur. Van Gölü 3713 kilometrekarelik bir alana yayılır. Bu alanın 1876 kilometrekaresi Bitlis'te, 1837 kilometrekaresi ise Van'dadır. Dünyanın en büyük sodalı gölü olma özelliğini taşıyan Van Gölü, Erçek Gölü havzası da dahil 12.470 kilometrekarelik bir alanın sularını toplar. Havzası su kaynakları açısından zengin olan göl, en önemlileri Engil, Karasu, Deliçay, Zilan ve Bendimahi olan onlarca farklı akarsu ile beslenir. Van Gölü'nün tek su kaybı buharlaşmadır. 607 km küp su varlığı olan gölde yılda 4,2 km küp su buharlaşırken neredeyse aynı miktarda su akarsulara ve yağışlarla göle girer. Yağışlar ve buharlaşmanın farklı mevsimlerde görülmesi sebebiyle aynı yıl içinde 70 santimetreye varan seviye dalgalanmaları görülür. Van Gölü'nün en derin noktası Tatvan açıklarında olup 451 metredir. Akdamar Adası yakınlarında derinlik 250 metreye düşerken Erciş Körfezi'nde ortalama derinlik 50 metredir. Batı kısmındaki bu derinliğin asıl sebebi yüksek tektonik ve volkanik dağlarla çevrili olmasıdır. Gölün özellikle kuzeydoğusu daha alçak olup bu durum gölün derinliğine yansır. Van Gölü'nün kuzeyinde ülkemizin en büyük yanardağlarından Süphan Dağı bulunur. 4058 metre yüksekliğindeki yanardağ şu anda aktif olmayıp en son 10.000 yıl önce faaliyet göstermiştir. Gölün batısında ise gölün var olma sebebi olan Nemrut Yanardağı bulunur. 2948 metre yüksekliğindeki dağ en son 1692 yılında faaliyet göstermiştir. Van Gölü'nün güneyinde Toros Dağları ve Artos Yanardağı vardır. Doğusunda ise yaylalar, ovalar ve yükseltisi az dağlar bulunur. Doğu Anadolu'nun zorlu hava koşullarına göre göl çevresinin iklimi daha yumuşaktır. Van Gölü çevresinde 2021 yılı itibariyle yaklaşık 1 milyon 400 bin insan yaşar. Göl kıyısındaki en büyük yerleşim yeri 630 bin merkez nüfusuyla Van şehridir. Van şehrinin metropol alanı göl kıyısı boyunca 20 kilometre uzanır. Gölün batı ucunda 96 bin nüfuslu Tatvan ilçesi bulunur. Önemli ulaşım yollarının kavşağında bulunan Tatvan, çevresinin önemli bir ticaret ve turizm merkezidir. Diğer önemli yerleşim merkezleri gölün kuzeyi boyunca sıralanan 42 bin nüfusuyla Ahlat, 31 bin nüfusuyla Adilcevaz ve 180 bin nüfusuyla Erciş ilçe merkezidir. 150'den fazla plankton türü bulunan Van Gölü ayrıca inci kefalinin yegane yaşam alanıdır. Bu balık türü gölün akarsu ağızlarına yakın kısımlarında yaşar.
Van Gölü ve çevresi Anadolu'yu, Balkanları ve hatta Avrupa'yı İran'a, Orta Asya'ya ve Çin'e bağlayan yolların geçtiği noktada bulunur. Türkiye ve İran arasındaki tren seferleri Van Gölü'ndeki feribotlarla sağlanır. Tatvan ya da Van'da feribota giren trenler karşı kıyıya taşınarak seferine buradan devam eder. 430 kilometreye varan kıyı uzunluğu ve tarihi dokusu ile Van Gölü, ülkemizin yanı sıra birçok komşu ülkeden gelen binlerce turistin uğrak noktası durumundadır. Kıyıları onlarca plajla dolu olan gölde, Türkiye'nin iç sularındaki ilk ve tek mavi bayraklı plajı Van'ın Tuşba ilçesindedir. Çarpanak, Adır, Kuş ve Akdamar adında 4 ada bulunan gölde özellikle Akdamar Adası üzerinde bulunan Akdamar Kilisesi ile tarihi ve turistik yönden büyük önem taşır. Son olarak gölün tarihi öneminden bahsetmek gerekirse, Tuğrul ve Çağrı Beyler öncülüğünde başlayan Anadolu'ya göç hareketinde Türklerin ilk yurt edindikleri yerler Van Gölü ve çevresi olmuştur. Selçuklu öncülüğündeki Türkler özellikle Ahlat'ı Anadolu'nun anahtarı olarak görmüşler, yaptıkları hizmetler ile göl çevresinde nesillerimize önemli miraslar bırakmışlardır.